Bu bir adamın değil, bir mirasın, bir kızın değil, bir evladın hikayesi. Işıltılı sahnelerin gerisinde unutulmuş bir sessizlik, milyonların alkışladığı bir ismin arkasında yutkunmuş bir çocukluk gizli. Güner Özkul'un hikayesi yalnızca Münir Özkul'un kızı olmanın yükü değil, bir devin suskunluğuna tanık olmanın, bir babayı yaşarken kaybetmenin izlerini taşıyor. Çocuk yaşta yatılı okula verildi. Annesiyle mesafeli, babasıyla suskun bir hayat yaşadı. Babası herkesin Mahmut hocasıydı ama onun için konuşamayan, dokunamayan bir yabancıydı. Ne çok şey söylendi onun adına ama ne az şey söylendi ona dair. Bu hikaye işte o boşlukları doldurmak için yazıldı. Tüm bunlar öfkeyle değil, özlemle kağıda döküldü. Münir Özkul'un filmlerde değil, bir evladın gözlerinde bıraktığı iz bu. Ve o iz sadece alkışlarla değil, suskunluklarla da yazılmıştır. Bir aşk düşünün. Sahnelerde filizlenen, perde aralarında büyüyen, aynı tutkunun, tiyatronun, sanatın gölgesinde serpilen bir aşk. Münir Özkul ve Suna Selen'in yolları yalnızca bir kadın ve bir erkeğin kesiştiği yer değil, aynı zamanda iki güçlü sanatçının kalabalık dünyalarının çarpıştığı yerdi. Bu aşkın zemini huzur değil, değişkenlikti. Münir Özkul yaşamın iniş çıkışlarıyla sürekli cebelleşirken Suna Selen dik, bağımsız ve meydan okuyandı. Bu ikili birlikte bir çocuk sahibi oldular. Adını da Güner koydular. Ama bu çocuk aile olmanın huzuruyla değil, mesafeli bir düzenin içinde büyüdü. Onların birlikteliği Güner'in ilkokula başladığı yıllarda sona erdi. Ancak aralarındaki bağ hiçbir zaman tamamen kopmadı. Suna Selen ve Münir Özkul ayrıldıktan sonra da birbirlerine saygı duydular. Yıllar sonra kızları Güner'in sahneye koyduğu Yıldızların Gölgesinde Ağlamak adlı oyunda sahnede yeniden buluştular. Bir çocuk düşünün. Hayatın tam ortasında sahnelerin gerisinde büyüyen, tiyatro kulislerinin, senaryo kağıtlarının, spot ışıklarının altında nefes alıp veren bir çocuk. İsmini duyduğunuzda ilk aklınıza gelen belki de onun babası Münir Özkul'du. Ancak bu hikayede başrolde o babanın kızı Güner var. 1966 yılının 1 Şubat günü İstanbul'da doğdu Güner. Münir Özkul ve Suna Selen gibi iki dev ismin kızı olmak, hayatın ona sunduğu en değerli ama en karmaşık hediyeydi belki de. Ve bu yıllar hiç kolay olmayacaktı. Annesiyle babası onun ilkokula başlamasıyla yollarını ayırdı. Güner'in hayatı da bambaşka bir yola sapmıştı. Yatılı okul. 7 yaşından itibaren henüz küçük bir çocukken ailesinden, evinden, o sıcak duvarlardan uzak düşmek zor gelmiştir eminim. Ama o bunu hüzünle değil gerçeklikle karşılıyordu. Başkaları için yatılı okumak hüzünlü olabilir ama ben başka türlüsünü bilmiyordum demişti yıllar sonra. Hayatını sırt çantasında taşımaya, arkadaşlarını paylaşımlardan çok sabırla kurmaya orada alıştı.
Ve sonra Mimar Sinan Üniversitesi Grafik bölümünde okudu. Grafik tasarımcı olarak mezun olan Güner, kendini sahnede kameraların önünde buldu. Reklam ajanslarında çalıştı. Sonra oyunculuğa yöneldi. Birçok dizide, kısa filmde, reklam filminde rol aldı. Ama asıl kimliğini tiyatroda, kendi üretiminde buldu. Tiyatro gibi tiyatro yapmaya karar verdi. Kendi yazdığı, kendi sahnelediği projelerle adını bağımsız tiyatro sahnesine taşıdı. Güner Özkul'un hayat hikayesinde belki de en çok merak edilen, en çok gözleri buğulandıran yer babasıyla olan ilişkisiydi belki de. Onun adı anıldığında yüzlere bir gülümseme, gözlere bir hüzün yerleşir. Çünkü Münir Özkul sadece sinemanın değil, Güner'in hayatının da merkezinde bir dev gibiydi. Ama bu devin gölgesi bazen serinlik, bazen de göğüs daraltan bir karanlık gibi düşerdi onun yüreğine. Babasıyla ilişkisi mesafeli, zaman zaman sevgi dolu, çoğu zaman suskunluk yüklüydü. Şöyle anlatmıştı bir gün. Benimle konuşmazdı, konuşamadık. Konuşmayı beceremeyen iki insanın ilişkisiydi bizimki. Birbirlerini severlerdi ama bunu dillendiremezlerdi. Münir Özkul uzun yıllar boyunca alkolle mücadele etmişti. Bu mücadele sadece fiziksel değil, duygusal bir kopukluğun da ana sebebiydi. Güner içki içen bir babanın yarattığı uzaklığı iliklerine kadar hissetti. O çocukken babasının sesi bir başka odaya sıkışırdı. Onun sevgisi belki bir bakışta kalırdı. Ama sonra Münir Özkul içkiyi bıraktı ve bambaşka biri oldu. Bu dönüşüm yalnızca sağlıkla ilgili değildi. Bir yumuşama, bir farkındalık, bir telafi etme çabasıydı. Ama zaman kayıpların izini silemeyecek kadar derin bir vadeydi artık. Güner Özkul'un hayatında babası kadar derin izler bırakan bir diğer figür annesi Suna Selen'di. Tiyatronun asil yüzlerinden olan Suna Selen yalnızca bir sanatçı değil, Güner'in ilk kadın rol modeli, ilk sesi, ilk kılavuzuydu. Ve tıpkı Münir Özkul gibi o da sahnelerin, setlerin, turnelerin peşindeydi. Ama Suna Selen'in annelik hali yıllar geçtikçe bambaşka bir derinlik kazandı. Güner küçükken anne ve babası sürekli şehir dışındaydı. Turneler bitmiyor, oyunlar ardı ardına oynanıyordu. Güner de anneannesinin ve dedesinin yanında büyüdü. Onların sevgisiyle yoğrulmuştu ilk yıllarında. Ancak ilkokul 1. sınıfta anneannesini kaybettiğinde bu düzen de birdenbire bozuldu. Yatılı gittiği okul onu yavaş yavaş yoğurmuştu. Ama o yılların gerçeği bambaşkaydı ve kendi sözleriyle şöyle anlatmıştı. Annemle babam sürekli turnelerde oldukları ve çalıştıkları için ben zaten anneannemle ve dedemle yaşıyordum. Alıştığım düzen buydu. Annemin yanında kalamazdım. Çünkü sürekli çalışırdı. Annem meydan okumayı çok seven bir kadındı.
Bir evladın babasına duyduğu sevgi sadece duygusal bir bağlılıkla sınırlı kalmaz bazen. O sevgi zamanla bir mücadeleye, bir savunmaya dönüşür. İşte Güner Özkul'un hikayesinde de bu dönüşüm telif davalarıyla ete kemiğe bürünmüştü. O sadece bir sanatçının kızı olarak değil, aynı zamanda bir hakkın, bir adaletin takipçisi olarak da karşımıza çıktı. Türk sinemasının unutulmaz yüzlerinden Münir Özkul, Hababam sınıfındaki Mahmut hocasıyla, Neşeli Günler'deki Yaşar ustasıyla milyonların kalbinde taht kurmuştu. Ama bu kalplerin attığı coşkuların, alkışların yıllar sonra ne yazık ki ekonomik bir karşılığı olmadı. Güner Özkul babasının yıllarca hatırlanmasına rağmen bu hatırlamanın yapım şirketlerine kazanç, ailesine ise yalnızca hüzün getirdiğini fark etti ve artık susmayacaktı. İstanbul Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'ne açtığı dava bir dönemin sessizliğini bozdu. Yeşilçam döneminde çekilen ve bugün hala yayınlanmaya devam eden onlarca film vardı. Bu filmlerin en akılda kalıcıları Münir Özkul'un emeğiyle anlam kazanmıştı. Ama hiçbirinde yazılı bir sözleşme yoktu. Güner Özkul'un iddiasına göre bu yapımlar Münir Özkul'un ismi ve performansıyla ünlenmiş, ancak hiçbir izin alınmadan yayınlanmaya devam edilmişti. Üstelik izinsiz yayınlanan bu yapımlar üzerinden büyük reklam gelirleri de elde ediliyordu. Oysa Münir Özkul yaşarken bu yayınlardan bir kuruş dahi kazanmamıştı. Bu süreç Güner Özkul'un sadece bir oyuncu ya da bir evlat olmadığını, aynı zamanda bilinçli, sorumluluk sahibi bir birey olduğunu kanıtladı. O geçmişin sahnesine sadece nostaljiyle değil, hukuki gerçeklikle de baktı. Ve bu bakış geleceğin sanatçıları için daha adil bir zeminin kurulmasına katkı sundu. Bazı insanlar için para hayatın merkezindedir. Bazıları ise yalnızca yaşamak için gereken bir ayrıntı olarak görür onu. Münir Özkul işte o ikinci grubun da ötesindeydi. O para kavramıyla neredeyse hiç ilgisi olmayan, maddi dünyanın gerçeklerinden uzak bambaşka bir alemde yaşıyordu. Münir Özkul için paranın anlamı yoktu. O sanatla nefes alan bir adamdı. İşte bu yüzden sinema ve tiyatrodan kazandığı paranın ne kadar olduğu, ne zaman geleceği gibi şeyler onun için hiçbir zaman belirleyici olmadı. Güner Özkul, Hababam Sınıfı filminin teklif edildiği günü şöyle anlatmıştı. Kaç lira alacaksın baba dedim. O da bana bilmem sormayı unuttum dedi. Bu sözler hem iç burkucu hem de bir dönemin ruhunu yansıtan cinstendi. Paranın değil rolün heyecanı vardı Münir Özkul'un gözlerinde. Hayatını paylaşanlar onu daima cömert, paylaşımcı ama savruk biri olarak anlatırdı. Ve çoğu zaman bu savrukluk onun elindeki güzellikleri başkalarına dağıtmasına neden olmuştu. Ve yine şöyle demişti Güner. Sahip olduğu o kadar güzel şey vardı ki hepsini insanlara dağıttı. Bunların yarısı elimizde olsa bir elimiz yağda bir elimiz balda yaşıyor olurduk.
Hayat bazen insanları sessizce yanımıza koyar. Onlar fırtınalarla değil, sükunetleriyle var olur. Münir Özkul'un hayatında böyle bir isim vardı: Umman Hanım. Onun adını ne manşetlerde görürsünüz ne de kameraların önünde. Ama Güner Özkul'un babasına dair anlattığı her hikayede ve her satır arasında usulca belirir Umman Hanım. Güner için Umman Hanım bir üvey anne değil, bir dengeydi. Bir sakinlik, bir koruyuculuk. Babamı en çok Umman Hanım'la özdeşleştiriyorum demesi boşuna değildi onun. Çünkü babasının en zor, en çalkantılı ve en yalnız dönemlerinde yanında kalan, ona gölge değil gerçek bir omuz olan oydu. Münir Özkul içkiyi bıraktığında Umman'la birlikteydi. Yaşamını toparlamaya başladığında da yanında Umman Hanım vardı. Sağlığını kaybettiğinde, konuşamaz hale geldiğinde ve en sonunda hayata gözlerini yumduğunda Umman Hanım oradaydı. Güner Özkul, Umman Hanım'ın hayatlarındaki bu kalıcı varlığını her zaman bir saygı ve minnetle andı. Onun varlığını şu cümleyle özetliyordu: O olmasaydı babam çok daha önce bu dünyadan göçebilirdi. Hayatın tüm sahnelerinde o kadar çok görünüp kendi sahnesinden öyle sessizce ayrılan biri yoktur sanırım. Münir Özkul'un son zamanları tıpkı ömrü gibi çelişkilerle doluydu. İçine kapanık ama büyük bir figür. Sessiz ama sahnelerde coşkulu. Suskun ama milyonların dilinde bir efsane. 2000'li yılların başında Münir Özkul konuşma yetisini kaybetmişti. Artık kelimelerle değil, bakışlarla, mimiklerle anlatıyordu kendini. Onun bu hali hem sevenlerini hem de ailesini derinden sarsmıştı. Ama en çok da kızı Güner'i. Çünkü bir ömür boyunca yeterince konuşamadığı babası artık kelimeleri de terk etmişti. Felç geçirdiğinde zihni açıktı ama bedeni artık ona itaat etmiyordu. Konuşamıyor, yazamıyor, okuyamıyordu. Bir sanatçının en büyük trajedisiydi bu. Sesle, kelimeyle, hikayeyle var olmuş bir adam artık sessizdi. Bu suskunluk sadece fiziki değil, geçmişin yaşanmamış anlarında bir yansımasıydı sanki. Güner onu son kez bir tiyatro salonunda görmüştü. Sahneye tekerlekli sandalyesiyle getirilen o adam hala alkış alıyordu. Oysa ağzından tek kelime çıkmıyordu. O adam hayatlarının bir köşesine dokunmuştu. Münir Özkul, Güner'e göre mesafeli, içine kapanık ama ilgisiz değildi. Onu anlamak, sevmek ve korumak, kendi içindeki kadınla, evlatla ve sanatçıyla yüzleşmekti. Bazı insanlar vardır. Ekran başında izlediğinizde gözleriniz dolar, kalbiniz ısınır, sanki ailenizden biriymiş gibi hissettirir. Münir Özkul işte tam da böyle bir figürdü. Mahmut Hoca olarak disiplinli, Yaşar Usta olarak onurlu. Ama Güner Özkul'un yıllar sonra söylediği o cümle bu algıyı yerle bir etmişti. Babam aslında hiç de göründüğü gibi biri değildi demişti. Münir Özkul halkın gözünde naif, mütevazı ve alçak gönüllü bir figür olarak kalmıştı. Oysa Güner'e göre bu sadece bir rolün uzantısıydı.
Gerçekte Münir Özkul oldukça ego sahibiydi. Zeki, derin, kültürlü ama bir o kadar da sivri dilli. İçki dönemlerinde daha da keskinleşen bir karakterdi bu. Sertleşirdi, kırıcı olabilirdi. En çok alkışı kendisi alsın isterdi. Güner Özkul da Ayşe Arman'a şöyle demişti bir gün. Çocukluğumla ilgili mutsuz hatırladığım pek bir şey yok. Evet, annemin de babamın da başka eşleri oldu. Ama hepsi çocuklarını seven insanlardı. Babam gazinoda çalışıyordu. Niye Zeki Müren babamdan daha fazla alkış alıyor diye üzülüyordum mesela. En çok benim babam alkış alsın istiyordum. Böyle çocuksuz şeyler hatırlıyorum. Hayat bazen insanı alışılmış yolların dışına sürükler. Geleneksel kalıpların dışında yalnız ama kararlı adımlar atmak gerekir. Güner Özkul için de bu yollardan biri çocuk sahibi olmaya dair verdiği o cesur karardı. O hayatında kimseye hesap vermeden, bir erkeğe bağlı kalmadan ve tek başına bir çocuk sahibi olmaya karar verdi. Ve bu kararı verirken içinde ne isyan ne de meydan okuma vardı. Sadece içten gelen bir arzu, bir eksikliği tamamlama hissi. Güner'in çocuk sahibi olma arzusu zamanla büyüdü. Kırklarının ortasına doğru içindeki o boşluk sesi daha çok duymaya başladı. Ve bu arzuyu gerçekleştirmek için geleneksel aile düzenini beklemedi. Bir sperm bankası aracılığıyla çocuk sahibi olmayı seçti. Bu Türkiye'de hala tabu kabul edilen bir meseleydi. Ama Güner bu kararını saklamadı, gizlemedi, utanç duymadı. Üstelik bunu ilk denemesinde başardı. Doktorlar bile şaşırmıştı. 3. ayında bu haberi annesi Suna Selen'le paylaştı. Annesi ilk başta mesafeli tepki verdi. Ama zamanla bu kararı kabullenip destekledi. Ve o günden sonra hayatı tamamen değişti. Sperm bankasından çocuk sahibi olmak onu toplumun gözünde tartışmalı bir noktaya taşıyabilirdi. Ama Güner için bu yalnızca bireysel bir tercihti. Bir kadının kendi hayatı üzerinde söz sahibi olmanın en doğal örneğiydi. Annelik ona geçmişi affetmeyi, geleceği kucaklamayı öğretti. İçindeki çocuk ateşini ise şöyle anlatmıştı. 38 yaşında Neredesin Firuze'nin setindeydim. Haluk Bilginer'in karısını oynuyordum. Kucağıma bir günlük bir bebek verdiler. Çocuğun annesi Haluk Bilginer'le resim çektiriyor. Birdenbire şunu alıp kaçayım dedim. İnsanlara çocuk çaldırtabilecek dürtünün nedenli güçlü olabileceğini o anda fark ettim. Zamanın acımasızca ilerlediği bir çağda en ağır yük bazen yanlış haberlere maruz kalmaktır. Güner Özkul için bu yük defalarca taşımak zorunda kaldığı bir taş gibi sırtına çöktü. Babası Münir Özkul'un ölüm haberleri. Henüz hayattayken sosyal medyada defalarca kez ölüm ilanı yayılan Münir Özkul her defasında öldürülüp yeniden diriltiliyordu. Ve her defasında kızı Güner bu yalanın enkazını kaldırmak zorunda kaldı.
Son kez sosyal medyada Münir Özkul hayatını kaybetti haberi çıktığında Güner'in içini tarifsiz bir acı kapladı. Çünkü bu sadece bir asılsız haber değildi. Aynı zamanda onun yaşadığı sessiz trajedinin habersizliğiydi. Telefonlar susmadı. Medyadan, gazetecilerden, arkadaşlardan peş peşe aramalar geldi. Herkes aynı soruyu soruyordu. Doğru mu? Güner her defasında tekrar tekrar yaşadığı yas sürecini yarıda bırakmak zorunda kaldı. Bu sahte ölüm haberlerinin ardından gerçek ölüm haberi geldiğinde artık kimse buna inanmak istemedi. O kadar çok kez yalan söylenmişti ki gerçek geldiğinde bile bir kurgu gibi algılandı. Düşünsenize, bir ömrü kelimelerle kurmuş bir adam bir gün sessizliğe mahkum kalıyor. Münir Özkul'un konuşamaz hale geldiği dönem hem onun için hem de kızı Güner için tarifsiz bir kırılma anıydı. Oysa yıllarca kelimelerle yaşadı. Sahnelerde tiratlar attı. Filmleriyle milyonların kalbine dokundu. Şimdi ise sessizlik onun hayatındaki en baskın ses olmuştu. Güner için bu suskunluk yalnızca bir tıbbi sonuç değildi. Bu bir evladın içini en çok acıtan sessizlikti. Konuşmak isteyip de konuşamayan bir babanın bakışlarında binlerce kelime saklıydı. Güner her ziyaretinde onunla konuşuyor, yıllarca biriktirdiği cümleleri kendi adına söylüyordu. Ama hiç cevap yoktu. Sadece gözler. Bir keresinde Güner babasının ellerini tutarak "Baba ben seni çok seviyorum" demişti ve babasının gözlerinden yaş süzülmüştü. O bir damla yaş bir ömrün ağırlığını, pişmanlıklarını, sevgisini, özrünü taşıyordu. Kimi cümleler vardır, insanın içinden bir kere çıkar ama ömür boyu susmaz. Güner Özkul'un "Babamla konuşmadığım için köpekler gibi pişmanım" sözü sadece bir cümle değil, yıllarca bastırılmış duyguların, geç kalınmış kelimelerin, kapanmamış hesapların haykırışıydı. Güner'in babasıyla ilişkisi hiçbir zaman kolay ya da sıradan olmadı. Zaman zaman mesafeli, zaman zaman hasret yüklü. Her iki tarafta duygularını kolay ifade eden insanlar değildi. Münir Özkul sevgisini bakışlarına, suskunluğuna sığdırmıştı. Gülerse güçlü durmaya alışkın, duygularını dışa vurmayan bir kadındı. Babası hastalanıp konuşamaz hale geldiğinde Güner artık hiçbir şeyin telafisi olmadığını fark etti. Belki daha çok sarılabilir, daha çok ziyaret edebilirdi ama yapamadı. Yaşamın koşuşturması, geçmişin meselesi, içindeki kırgınlıklar onu geri tuttu. Ve sonra bir gün babasının yüzüne bakıp hiçbir kelime duymadığında o derin pişmanlık bütün ağırlığıyla çöküverdi üzerine. Köpekler gibi pişmanım dediğinde içinde hala söyleyemediği binlerce kelime vardı. Bu pişmanlık onu asla tüketmedi, aksine dönüştürdü. Babasının adını yaşatmak, onun emeklerini korumak, onu hak ettiği gibi hatırlatmak için elinden gelen tüm mücadeleyi verdi. Telif davaları, röportajlar, kitap çalışmaları. Hepsi içindeki o eksik baba kız konuşmasının yerini doldurmak içindi.
Dostluk, sanat dünyasında nadir bulunan ama bulunduğunda da yüzyıllarca anlatılacak kadar kıymetli bir kelime. Münir Özkul'la Ferhan Şensoy'un ilişkisi de böyle bir kelimenin içine doğmuştu. Ustalık, hocalık, yoldaşlık ve zaman zaman çatışmalarla örtülü bir yolculuktu onlarınki. Ama bu yolculuk sonlara doğru dramatik bir kavşağa çıktı. Cihangir'deki ev olayı. Münir Özkul'un son yıllarına kadar yaşadığı ev, Ferhan Şensoy'un ona jest olarak verdiği bir mekandı. Cihangir'de kalabalığın ortasında ama kendi yalnızlığında uygun bir köşe. Uzun yıllar burada yaşadı Münir Özkul. Kızı Güner de zaman zaman bu eve geldi. Babasını burada ziyaret etti. Bu ev Münir Özkul'un hastalıkla, yalnızlıkla ve sessizlikle mücadele ettiği son sığınağı olmuştu. Ama bir gün Güner o evi ziyaret ettiğinde kapının arkasında karşısına çıkan kişi Ferhan Şensoy değil, onun avukatıydı. Münir Özkul'a artık o evde oturamayacağı, evin boşaltılması gerektiği bildirilmişti. Güner'in yaşadığı hayal kırıklığını kelimelere dökmek zordu. Çünkü bu sadece bir evin tahliyesi değildi. Bir dostluğun, bir güvenin çatırdamasıydı. Güner her zaman babasının dostlarına saygı göstermişti. Ama bu olaydan sonra o saygı yerini derin bir sessizliğe bıraktı. Yine de bu yaşananları medya önünde bir öfkeye dönüştürmedi. Sessiz kaldı, tıpkı babası gibi. İçine attı, sustu. Ama o sessizlikte çok şey söyledi aslında. Güner Özkul'un iç dünyasında babasına dair taşıdığı duygular yalnızca özlem, pişmanlık ya da hayranlıkla sınırlı değildi. Onun için Münir Özkul hem bir figür, hem bir boşluk, hem de bir mirastı. Ve bu miras yalnızca filmlerdeki görüntülerle değil, hastane odalarında geçirilen sessiz saatlerde, anma törenlerindeki titreyen ellerde, yazılmış yazılarda ve söylenmemiş cümlelerde saklıydı. Münir Özkul denildiğinde herkesin aklına bir film karesi gelir. Mahmut Hoca'nın sert bakışı, Yaşar Usta'nın onurlu başkaldırısı. Ama Güner için babası sadece bu rollerle hatırlanamaz. O babasını en çok sahne dışında tanıdı. Hastaneye yaptığı her ziyarette yılların tortusuyla yüzleşti Güner. Babasını yatalak halde görmek sadece fiziksel bir çöküşü değil, hatıraların, geçmişin ağırlığında taşıyordu. Sessizliğin içinde ona kitaplar okudu, fotoğraflar gösterdi. Bazı filmlerinden sahnelerini izlettirdi. Belki babası o anlarda hiçbir şey söyleyemedi ama gözleriyle çok şey anlattı. Güner Özkul'un bugünkü yaşamı, geçmişin ağırlığıyla ve geleceğin sorumluluğuyla harmanlanmış bir denge üzerine kurulu. O artık yalnızca Münir Özkul'un kızı değil, kendi ayakları üzerinde duran bir anne, bir sanatçı, bir hafıza taşıyıcısıydı. Kızı onun hayatındaki en büyük dönüm noktasıydı. Annelik, Güner'in içsel yalnızlığını, geçmişin kırık aynalarını onaran bir merhem gibi gelmişti. Güner hem annelik hem de sanat üretimiyle iç içe yaşıyordu.
Bağımsız tiyatro projelerine imza atıyor, sosyal medya üzerinden babasının adını yaşatacak hatırlatmalar yapıyordu. Sanatçı hakları için de vazgeçmeden mücadele veriyordu. Münir Özkul sahnelerde devleşmiş bir adamdı. Ama asıl sessizlik perde kapandıktan sonra başladı ve o sessizliğin en derin tanığı kızıydı. Güner Özkul, Mahmut Hoca'nın ya da Yaşar Usta'nın değil, unutuluşla, pişmanlıkla ve mücadeleyle yoğrulmuş gerçek hayatını anlattı bizlere. Onun için babası konuşamayan bir adam, içkiyle cebelleşmiş bir ruh, vefasızlığın ortasında unutulan bir ustaydı. Aslında bu söylediklerim sadece bir evladın haykırışı değil, bir toplumun hafızasına tutulan aynaydı. Ve her satırında eminim ki eksik kalmış bir kelime, kısa ve aralıklı sarılmalar ve söylenmemiş bir seni seviyorum saklıdır. Güner Özkul babasını en güzel şekilde temsil ediyor. Hem anne olarak hem de sanatıyla. Kız çocuğu büyütmesi onu çok değiştirdi belki de. Ve o kız kim bilir geçmişin suskunluğunu geleceğin sesine dönüştürüyor. Çünkü gerçek alkış sahnede değil kalpte başlar. Ve bazen en ağır alkış sessizliğin içinde durandır. Bu öykü burada bitti ama bir baba kız hikayesi asla tamamen bitmez.